Ve sıdka vel vefâe. Konuşurken doğru konuşmayı ve söz verdiği zaman sözünde durmayı Allah ne yaptı? Tabiatehu. Onun tabiatı yaptı. Tabiat Türkçeleşmiş. Yani insanın içine yerleşmiş bir huy ki insan ona muhalefet edemez. Bazı insan kendini zorlar morlar ama yine ne olur? Sonunda tabiatı, yani yaratıldığı cibilliyeti onda bariz olur. Zahir olur, ortaya çıkar. Ne kadar yani tekellüfle, yapmacıkla, zoraki bir mesela adam kaba. Bu adam şimdi kendini kibarlığa zorluyor. Zorladı, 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 ne yapacak? Bir yerde koy verecek yani. Hadi be diyecek ondan sonra. Bütün kibarlık gitti. Çünkü tabiatında kibarlık yok. O onu efendim zorla yaptı. Lazım biri işte benim gibi efendim kibarlık yapayım diyor. İşte geliyoruz, gidiyoruz, zor, zor konuşuyor falan. Siz evde bulamayırız dedi. Ne yapacak adam şimdi? İki defa sıkıştırdı kendisini, üçüncü de koyuverdi. Adamın lisanı öyle. Zorlama bir lüzum yok. Nasıl hoşuna gelirse öyle konuş. Tabiat nedir? Ona muhalefet edemez. 3 eder, 5 eder. Bir yerde ne çıkar o? Meydana çıkar. Şimdi Resulullah'ın tabiatı neymiş? Sallallahu aleyhi ve sellem. Söz konuşurken doğru konuşmak. Yalan konuşamıyor bile. Yalan konuşması mümkün değil. Konuşamıyor. İdama gitse yalan konuşamaz. Hiç yalan konuşamıyor. Yani yaratılışı yalana muhalefet üzere tabiat. Bir de sözde durmak. Söz verdi mi Allah. Ya adamla sözleşti. 3 gün durdu adam gelmedi ya. 3 gün gitmiyor oradan. 3 gün ne demek ya? Bugün şu anda dünyada 3 gün bir yerde söz verdiği yerde duran olabilir mi ya? 3 dakikada sinirlenmeye başlıyor. 30 dakikada bırakır gider ya. 3 saat, 3 saat kafasını kırar. Nedir kardeşim ya, bıraktın bizi burada yolun ortasında ya, sen kaç saat oldu, sen deli misiniz? E tabi şimdi cep telefonu var, sorar o da gelemiyor der, bu da gider diyorsunuz ama o şöyle değil. Ya Efendimiz başka sallallahu aleyhi ve sellem. Vel affe, kötülüğü affetmek. Vel ma'rufe, örfen ve dinen iyilik olan ihsanlarda bulunmayı Allah hulukahu, onun ahlakı yaptı. Resulullah'ın ahlakı ne? Kim ona fenalık etse hep affet. Yani adam geliyor, mübarek elbisesini çekiyor. Ganimet malı istiyor. O kadar çekiyor böyle, mübarek boynuna elbisede sert yünden boynuna tesir ediyor. İz çıkıyor boynunda. O kadar zorluyor yani. Yine verin diyor şuna diyor. O kendisi dönüyor öyle yapıyor. Birisi de kalksa ona ne yapıyorsun peygambere dese ona da kızıyor. Dokunma ona.
He? Ya, adam geldi caminin ortasına işedi ya, Arap bedevi. O zaman cami halılı değil, kum. İnce kum var aşağıda. Gitti çıkarttı, efendim, tenasül uzvunu işemez. Sahabe-i kiram bir kapacaklar bunu. Hemen Resulullah buyurdu, da'u, bırakın bırakın dedi. Adam rahat işini bitirsin dedi madem başladı şimdi. Ne yarıda kestiriyorsunuz? Ahlaka bak. Sonra dedi velku alâ bevli sicillen mimma. Bir kova su dökeriz oraya. Kum zaten akar gider, o kumu kaldırırız. Mesele değil. Ama adama şimdi saldırmayın. Adam yeni gelmiş, bir şey bilmiyor. Sonra işte adam işini bitirdi, dedi ona, bak dedi bu camiler abdest bozma yeri değil dedi. Abdest bozma yerleri cami dışında olur. Abdest efendim insan camiye abdestli gelir. Burada abdest bozulmaz. Ona öyle anlattı. Adam da sahabi radıyallahu anh. Keşke biz olsak sahabi de o adam olsaydık. Sahabi. Yalnız bedevi çölden yeni gelmiş, bir şey bilmiyor. Ahlakları sert. Ama Efendimiz'i çok beğendi. Sahabeye de kızdı biraz. Allah'ım merhamni Muhammed'e ve la terham ma'ana. Ya Rabbi dedi, bir bana rahmet et, bir de Muhammed'e rahmet et. Dedi bunlardan hiçbirine rahmet etme dedi. Bizimle beraber kimseye rahmet etme dedi. İkimize rahmet et. Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem lekad haccarte vasi'a. Dedi ona ya Allah'ın rahmeti geniş, her şeyi kaplamış. Çok daralttın dedi. Ya bir sana bir bana olur mu dedi. Yani konuşmaya bak, usule bak, adaba bak, görgüye bak, nezakete bak, adab-ı muaşerete bak, katılığa, sertliğe karşı kibarlığa bak. Medeniyet öğrensin dünya Muhammed Mustafa'dan sallallahu aleyhi ve sellem. Adi eşkıyalar, Yahudileri, Hristiyanlar, Amerika'sı, Avrupa Birliği bilmem ne. Eşkıya. İnsan hakları, insan hakları diyorlar. Hayvan hakları daha fazla. İnsan hakları diye bir şey var ya. Irak'ı öyle işgal etti, Afganistan öyle işgal etti. Girdiği yeri kırıyor, götürüyor. 6-7 milyon kadın dul kalıyor, kocalarını öldürüyor. Hangi gavurda nezaket olabilir? Hidayet İslam'dadır, sünnettedir. Sünnete uymayan insanda kibarlık olur mu? Medeniyet olur mu? Adam birisi Karadeniz'de ayılar iniyor şeyden, köye. Dağdan inerler, bal yerler ayılar çok. Bal meraklısıdırlar. Bir gidiyor bir balları yiyor, şunları yiyor, bunları yiyor. Bu da gitti kızdı, ayıyı vurdu. Ayıyı vurdu. Temel diyelim. Ondan sonra mahkemeye. Efendim bir şey de bilmiyor mahkemede ne cevap verecek. Dedi ki sen suçlusun. Ne dedi? Dedi ayıyı vurdun. Ayı dedi bu kadar suçlu dedi. Her tarafı kırdı geçirdi, yedi içti milleti vallahi ayıya bir şey diyen yok. Dedi ki ayıyı vururdun ama dedi, av mevsiminde vururdun dedi. Bu dedi av mevsimi haricinde vurdu. Ne bileyim dedi ben ne zaman av mevsimi. Bu zarar verdi bana.
Ben de bunu vurdum dedi. Yok dedi, kanun var burada dedi. Dedi hakime kim yaptı dedi bu kanunu? Dedi ki sen hiçbir şey bilmiyor musun ya? Ankara'da meclis var dedi. Orada milletvekilleri var dedi. Onlar yaptı. Ne kadar cezam var dedi. İşte mesela şu kadar bunun cezası var. Açtı göğsünü dedi. Hakim bey dedi, vur beni dedi. Lan niye diyorsun dedi, vurmak yok dedi. Dedi o ayının ki dedi o mecliste o kadar savunan adamı var da benim bir adamım yok dedi. Yani hayvan hakları daha fazla ya. Bu kadar insanın namusu, dini, kitabı, sünneti, efendim malı, canı, güvenliği nerededir? İslam olsa bak insanlara nasıl güzel muameleler öğretiyor, nasıl davranışlar öğretiyor. Hayvana da İslam'da yer var, hayvana da güzel muamele edilecek. Hayvanı bağlasa efendim susuz aç bırakan kadın cehennemde azap oluyor. Kedinin yüzünden. Buhari hadiste. Köpeğe su veren kadın, fahişe kadın affoldu. Buhari hadisinde. Feşekerallahu la fegafarallahu. Köpek susuz kaldı. Kuyunun içine de ip sarkıtamıyor. Ayağıyla eşiyor, toprağın dibindeki nemliğe dilini yatırıyor. Nemlenmek için. Kadın da geldi. Örtüsünü çıkarttı, ipe bağladı, ayakkabısını çıkarttı, su verdi. Allah da fahişe kadını bir anda affetti. Hem de diyor Allah ona teşekkür etti o kadın. Yaş ciğerde ecir var. Köpeğin de ciğeri var. Canlıdır, su vereceksin de. Öbürü kediye yemek vermedi. Allah onu cehenneme musallat etti ona. Kedi onu tırmıklıyor kıyamete kadar. Ve cehennemde de öyle tırmıklayacak onu. Hem yanarken. Uzzibet imratun fî hirratin. Buhari'de var hadis. Bir kedi yüzünden kadın azap oldu. Yani İslam'da hayvan hakkı da var, insan hakkı da, her hak var. Ahlak bu. Bundan zarar gelir kimseye ya.